Sonra temizliğe girmek. Temizlik de dinimizin esasıdır. Tabi fıkıh kitaplarının taharet bahsiyle, temizlikle başlaması önemli. Şu açıdan dinimizin özü temizlik. İslam'ın mucize yönlerinden birisi de bu. Suya verdiği önem. İslam su medeniyeti diye tanımlanır. Peygamberimiz suyun olmadığı çölün ortasında insanlara İslam'ı tebliğ ederken en fazla temizlikten, en fazla su ile temizlikten söz etmiş. Günde beş vakit namaz kılarken beşinde de abdestli olmak, gusül ibadeti gibi, sonra elbiselerin temizliğindeki suyun kullanımı, başka eşyanın temizliğindeki su, su medeniyeti denmiş İslam'a. Arz ettiğim gibi suyun bulunmadığı çöl ortamında suya önem vermiş. Onun için de dinimizin temeli temizlik. Estaizu billah. Lübab'daki e, Kuduri Hazretleri Estaizu billah ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilu vucuhekum. Bu ayeti alarak başlamış e, kitabına. Biz de oradan başlayalım. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın ey iman edenler namaza kalktığınız zaman fagsilu vucuhekum, önce yüzünüzü yıkayın diye başladı. Bu ayetin tefsiri abdestin nasıl alacağı ile ilgili. Dolayısıyla da abdestte biliyorsunuz esasen e, dört tane farz vardır. E, abdestte insanın e, başını meshetmesi, yüzünü yıkaması, kollarını yıkaması ve ayaklarını yıkaması abdestin farzıdır. Abdest nasıl alınıyor? Herkes biliyor ama şimdi e, bu bilimsel e, çalışmalarda iki temel husus vardır. Bir tanesi intihal konusu, İkincisi de tekrar konusu. İki tane bilimsel çalışmaların iki temel, e, iki anayasasının iki tane temel çizgisi vardır. Bir tanesi intihal, başkasından alıntı. Kaynak göstermeden yalınan, alınan alıntı çalıntıdır. Çalıntı da hırsızlıktır. En büyük suç budur. Aldığın bilginin kaynağını göstereceksin. İkincisi de tekrar, asla tekrara düşmeyeceksin. Bir konuda bir şey söylediysen ikinci defa aynısı tekrar edilmeyecek. Şimdi biz de böyle tekrara düşmüş olmayalım. Burada e, kaynağımızı da tabii belirtmiş olduk. E, abdestle ilgili hadisede e, bir de bilimsel çalışmaları onu anlatıyorum. Üçüncü yönü de şudur. Üçüncü yolu da bir konu anlatılırken karşıdaki herkesin tamamen bildiği konu da olsa veya hiç bilmediği konu da olsa ikisinin ortasında bir ayarla konuyu anlatmak esastır. Yani birazı bilir, birazı bilmiyor. Tamamen bilene de e, ana çerçeveyi bir daha anlatırsın. Hiç bilmeyene de E, de, tamamen e, sıfırdan başlıyormuş gibi ortayla anlatırsın. Biz de onun için abdesti sorduğumuzda bazıları tebessüm ediyor, bunu bilmiyor muyuz diye düşünüyor. Öyle değil, herkes her şeyi biliyor ama tekrarda yarar var. Abdest nasıl alınıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz abdest almaya geldiğimizde önce niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye. Sonra elimizi yıkayıp suyu çeşmeye açtı, elimizi yıkadık. Üç defa ağzımıza, üç defa burnumuza su veriyoruz. Biz bunlara mazmaza ve istinşak diyoruz. Mazmaza yapmak. Ağza su verdikten sonra ağzımızı çalkaladık. Ağzımıza bir su aldık, döktük. Bir daha aldık, döktük. Yani mazmaza yaptık. Sonra burnumuza çektik, istinşak. Elimizi yıkadık, ağzımıza, burnumuza su verdik. Ondan sonra yüzümüzü yıkıyoruz. Bunlar abdestin ağız ve burun sünnetleri. Bir insan yani su kıtlığı olan bir yerde yaşıyor olsa abdest alacağı zaman su çok az, bir bardak bazen oluyor. Bunu gülmeyin, insanlar içecek su bulamıyor. Bir bardak suyla abdest almak zorunda olan insanlar oluyor dünyanın e, kıtlık bölgelerinde. Burada adam suyu döküyor eline. Tabi makul bir abdest alma şekli değil bu ama su olmadığı için e, şu bir bardak suyu avucuna döküyor. Sonra da yüzüne sürüyor. Sadece dış yüzeyi ıslanmış oluyor. Sonra da yine alıp kollarına sürüyor. Mesheder gibi su sürüyor. Şimdi abdestin dediğim gibi yüz, kol, baş ve ayak, başı meshetmek, diğerlerini yıkamak farzı. Diğerleri de sünneti. Biz e, sünnet ve farz ikisini beraber sayıyoruz. Ağzımıza su verdik, burnumuza su verdik. Yüzümüzü yıkadık. Yüzümüzü e, kulak, çene, kulak altlarına kadar çene de dahil yıkıyoruz. Bazen abdest alanları görüyorsunuz. Adam hemen alıyor bir, bir parça suyu. Çenesi ıslanmamış. Biraz ıslanıyor, biraz ıslanmıyor. Yallah e, saldım çayıra, Mevlam kayıra dikkat edilmiyor. Halbuki abdestli arkadaşlar şu çenenin e, altına kadar geçmemiz gerekiyor. Şu dış yüzeyin e, çene altlarına kadar yıkamamız gerekiyor. Sonra sağ kolu, daha sonra sol kolu yıkıyoruz. Kolu da yıkarken yine dirsekleri de dahil yıkıyoruz. Dirsek de dahil e, kuru yer kalmayıncaya kadar e, sağ, sonra da sol kolumuzu yıkadık. Sonra başı meshettik. Hanefi mezhebine göre başın dörtte biri meshedilmesi gerekir ama tamamını meshetmek müstahaptır. Sonra parmaklarımızı kulağımıza ve e, daldırıyoruz. Kulağımızın arkasına elleyip enseyi de e, meshettikten sonra Ayağa geçiyoruz. Sağ ayağımızı ve sol ayağımızı yıkayınca abdestimiz tamamlanmış oluyor. Abdestte önemli olan şeylerden birisi arkadaşlar dua. Müminin silahı dua. Mümin her zaman dua eder. Abdestte de ben Arapçasını değil Türkçesini söyleyeyim aklınıza kalsın diye. Ya Rabbi nevvir vucuhi. Yüzümü e, kıyamet günü aydınlat, bembeyaz et. Yani yevme tebyaddu vucuhum ve tesveddu vucuh. Kur'an-ı Kerim ahireti anlatırken diyor ki bazı yüzlerin simsiyah olduğu, bazılarının bembeyaz, yüzü ak olmak. E, yüzü, yüzümüzü aydınlık eyle diye dua ediyoruz bir. Sağ elimizi yıkarken Ya Rabbi defteri amelini sağ elinden alanlardan eyle. Sol elimizi yıkarken Ya Rabbi defteri amalini sol elinden alanlardan olmaktan muhafaza eyle. Sonra başımızı meshederken Ya Rabbi baş ve boyunu beraber meshediyoruz. Ya Rabbi boynumu cehennemden azat et. Bu Arapçada bir tabirdir, deyimdir. Boynunu vurmak derler. Boynunu vurmak demek adamı öldürmek demek. Peygamberimiz diyor ki benden sonra birbirinizin boynunu vurmasından korkarım diyor. Yani birbirinizi öldürmenizden, kardeş kavgası yapmanızdan diyor. Onun için de boynumu e, azat et. Yani cehennemden koru. Ayaklarımızı yıkarken sağ ayağımızda Ya Rabbi sebbit kademi alel hak. A- ayağımı hakta sabit kıl. Herkes bu devirde önemli bu. Ayağa kaydı mı tepe taklak gidiyor. Hak, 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 hukuk diyor, diyor, diyor. Bir gün hani bir fare anlatılır ya kedi. Kediye eğitmişler, saraya getirmişler. Her türlü güzel işler yapıyor. Ne hizmet dersen yapıyor. Kimse inanamıyormuş bu kadar hizmet yapıyor diye. Ne zaman ki bir gün tam sarayda çay servisi yaparken, kahve servisi yaparken tepside kahveyi götürüyormuş ki bir fare atmışlar önüne, her şeyi unutmuş, bırakmış. Şimdi insanın kendinin fare gördüğündeki hali gibidir. İnsan ulufe gördüğü zaman, nimet gördüğü zaman, eline bir imkan gördüğünde hakkın peşinde olup olmaması önemli. Onun için Ya Rabbi ayağımı hakta sabit kıl diyoruz. Sağ ayağımızda, sol ayağımızda da Ya Rabbi ökçesi üzeri geri dönmekten muhafaza eyle. Ayağımızı kaymaktan koru Ya Rabbi diye e, dua ediyoruz. Sağ ayağımızı hakta sabit kıl, sol ayağımızda da ayağımızı kayıp geri batıla dönmekten, yanlış işlere düşmekten bizi koru diye dua ediyoruz abdest alırken. Bir de burada suyun çeşitleri var. Su da genel itibariyle e, nedir? E, abdest alınacak su ile ilgili. Burada fazla detaya inmeyelim, vakit ilerliyor. E, benim abdestle ilgili, e, sünnetiyle ilgili söyleyeceğim hususlar var. İnşallah onu da haftaya bırakalım. En iyisi burada yetinelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.